Ben alacağım canlarını. Canı istiyorum.
Çabuk olun.
Ayağımı burktum.
Tut şunu. Geldim. Çabuk atla. Devam edin. Devam edin.
Onu ben çağırttım.
İsabet olmuş.
Bu arada eğer çocukları bulabilirsek...
Çocukları yakalayacağınızı duyarlarsa onları yaşatmazlar.
O zaman yakalandıkları anda öldürülecekler.
Bunun iki nedeni var. Birincisi mektep ve eğitim hakkında bilgilerin dışarı sızmasını istemezler. İkincisi ise ailelerinden intikam almak isterler. Çocuklar eğer kaçarlarsa değer olmaktan çıkarlar. Siz ne yaptığınızın farkındasınız umarım Davut Paşa.
Çocuklar yakalanırsa Allah göstermesin. Aklıma bile getirmek istemiyorum.
Neslihan Sultan. Neslihan Sultan. İstediğim fırsatı verdin bana. <laughs> Kaçakların affı yoktur. Bakalım Şah baban senin cesedini görünce ne yapacak? Ha?
Allah'ım sen bize yardım et.
Yani çocuklar kaçmışsa?
Ki Refika onları kaçıracağını söylemiş.
Kaçsalar bile eğitimli savaşçılar onları kolaylıkla bulacaklardır.
Siz 5 kişi buraya. Siz 5 kişi buraya. Siz de benle. Haydi!
Hadi gidelim Mustafa'm.
Önce sağlam bir plan yapalım. Önceliğimiz çocuklar. O yüzden acil işliğe gitmemiz gerek.
Hadi gidelim Mustafa'm.
Sen burada kalıyorsun.
Ne?
Yapacak başka işlerimiz var.
Esat Paşa cinayeti.
Esat Paşa cinayetini çözmemiz için Rıza'yı bulman şart.
Sen ne diyorsun Mustafa'm? Padişahımızın kızı Gıyasettin Baba'nın oğulları kaçırılmışken ve öldürülmek üzereyken sen git Rıza şerefsizinin peşine mi düş diyorsun?
Aynen öyle. Ben Farah'la çocukları bulmaya gideceğim.
Farah mı?
Ne?
Ben mi?
Eğer istersen.
Mustafa, evladım, senin ne söylediğini kulağın işitiyor mu?
Bu kız nihayetinde hepimizin hayatını kurtardı. Baskında kaçabilirdi ama yapmadı. Ayrıca kardeşlerinin neler yapabileceğini ondan daha iyi bilen biri yok aramızda. Öyle değil mi?
Pekala. Her türlü tertibatı alacağım. Destek kuvvet olarak yanınıza bir bölük asker vereceğim.
İstanbul'a yola çıkan bir bölük asker, Kardeşler Teşkilatı'nın bizim planlarımıza uyanmasından başka hiçbir işe yaramaz.
Mustafa'ya bir şey olursa
Merak etme Davut Paşa.
Anladım Mustafa'm. Anladım kardeşim. Sana yine avın büyüğü, bize de itin takibi düştü. Sen çocukları sağ salim bul getir de biz Abdullah'cığımla beraber o Rıza şerefsizin ayağından sürükleyerek getiririz kardeşim. Dikkatli olasın.
sen çocukları geri getir. Ben de ailenin kim olduğunu söyleyeyim. Duydun mu beni? Sen seferini zafere dönüştür. Ben de ailesini bulan mutlu çocukların arasına sokayım seni. Ailen hakkında bütün bildiklerimi anlatayım sana. Sağ kolunu uzat. Sağ kolunu uzat. Görüyor musun bunu? Bu senin anne yadigarı doğum leken.